Sayın davetliler, hoş geldiniz.
Öncesinde bir açıklama yapmam lazım. Bu nikah gerçekleşemez.
Ne diyorsun Doğan?
Benim Julia'ya sözüm var.
Kaymak gibi tüm ortaklarımın dilindeyim.
Üzgünüm.
Ben her
Sana vazgeçilmez olduğumu anlatmak için çok uğraştım ama anlamamakta ısrar ettin.
Bunların hepsini ağlayarak günlüğüne yazarsın hapisteyken.
Ne?
Julia'cığım, bizi ayırmaya ne senin ne de bir başkasının gücü yeter.
Doğancığım, Yıldız bazı durumları bilmiyor sanırım.
Ben her şeyi biliyorum, sen merak etme. Ama senin bilmediğin bir şey var. Sen bundan sonra gün ışığını her zaman parmaklıklar arkasından göreceksin. Bye bye Julia.
Asaletin fakir ruhunla kıyaslanamaz. Seninle yan yana mı? Asla kapsayamaz.